Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerine geçtik. Artık rasyonel sayılarla ilgili genel bilgileri öğrendikten sonra şimdi 4 işlemlere bakacağız. En sonunda da çok adımlı işlemlerle zaten bitirmiş olacağız. Şimdi aslında rasyonel sayılarda toplama ve çıkarmayı biz kesirlerden biliyoruz. Ama burada tabii negatif sayılar devreye girdiği için bunu nasıl toplayacağız bilmiyoruz. Normalde normal kesirlerde ne yapıyordunuz? Payda eşitse değil mi? Payları direkt topluyorum. Aslında aynı mantığı devam ettireceksiniz. Burada da aslında devreye ne giriyor? Tam sayılar giriyor. Burada yine toplama işlemi yapacağım zaman payda eşit mi? Kesirlerdeki mantığın birebir aynısı. Bakıyorum payda eşit. Hemen paydayı ortak yazıyorsunuz. Değil mi? Hiç değişmez zaten bu. Ek olaraktan burada pozitif olsaydı direkt topluyordum, yazıyordum değil mi? Burada da aynısını yapacaksınız ama burada artık ne devreye giriyor? Tam sayılarla işlemler devreye giriyor. İşte burada yani aslında biz yine tam sayılarla ilgili işlemler yapmış olacağız. Fark eden bir şey yok. Sadece rasyonel sayı üzerinden bunu göstermiş olacağız. Payda aynen yazılır. 2 ortak çünkü. Kesirlerden biliyorum. Gerisi bildiğin toplama işlemi, yani tam sayılarla toplama işlemi. Burası ne olur? 3 artı değil mi? Aradaki işlem artı eksi 1. Aslında buna dönüşüyor işlem. Değil mi? Çünkü payda değişmiyor. Payda değişmediği için şu ortak işlemi yapacağım. Burada ne diyorduk biz? Bildiğiniz tam sayılarda toplama. Önünde artı yoksa artı kabul ediyorduk değil mi? Bunları da hatırlatmış olalım. Tamam, artı 3'ten eksi 1 toplarsam ne oluyordu? İşaretler farklı olduğu için büyük olandan küçük olanı çıkarıyordum. Ne oluyordu? 2. En sonda da büyük olanın işareti artı olduğu için artı diyordum ve artı 2 bölü 2. Yani bunu nasıl ifade ediyoruz? 2 bölü 2. Neden? Şu artıyı normalde biz kullanmıyorduk değil mi? Yani istersem yazıyordum, istersem yazmıyordum. Artı 2'yi yazmayacağım. Tamam, 2 bölü 2 de neye eşit zaten? Bölüm, yani kesir çizgisi bölme işlemi anlamına geliyordu değil mi? 2 bölü 2 de ne olacaktır? 1. Yani bu işlemin sonucunu ne buluyorum? 1 buluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesirleri bildiğimiz için değil mi? Yine ortak payda da bildiğimiz işlemleri uyguluyoruz. Üst tarafta da tam sayılarla ilgili işlemler yapıp ortak payda da yazıp işlemimi bitiriyorum. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Aşağılardaki örneklerden de zaten bakacağız. Aşağıya geçelim. Bakıyorum eksi 2 bölü 5 ve artı 1 bölü 10'u toplamanızı istemiş. Bakıyorum payda eşit mi? Değil. Bildiğiniz kesirler konusu. Bunu ne yapmam lazım? 2 ile genişletmem lazım. Payda 10 olsun diye bunu 2 ile çarparsam eksi 2, 2 ile çarparsam ne olur? Eksi 4. Değil mi? Payda eşit diyorum. Aşağısı 10. Zaten 1 bölü 10 aynı kalıyor. Devam ediyoruz. Ortak payda ne? 10.
Üst tarafta ne var? Eksi 4 ile neyi topla diyor. Aradaki işleme dikkat edin. 1'i topla diyor. Biz bunu ne olarak kabul ediyorduk? Artı 1. Değil mi? Artık bunlara alışmam lazım. Aslında zıt işaretliyse direkt çıkarın, tamam mı? Toplama durumunda. Bunu tekrar gösteriyorum. Bir daha yazmayacağım. Hızlı bir şekilde toplayacağım. Çünkü zaten bunlar her halükarda şu zıt işaretlileri topladığım zaman, değil mi? Bunun artı olduğunu biliyorum. Büyük olandan küçüğü çıkarıp büyük olan işaretini veriyorsunuz. Sürekli değişmiyor. Tam sayılardan alışmış olmanız lazım. Bakıyorum eksi 4 artı 1 işaretler zıt, büyük olandan küçük olana çıkarın. 3 büyük olan işareti eksi, eksi 3. Ortak paydamız da 10. Eksi 3 bölü 10 dedik. Doğru mudur? Burada not diyoruz. Not. Bir şey ifade edeceğim burada. Önemli bir uyarı. Şimdi arkadaşlar burada biz eksi 3 bölü 10 demiştik ya. Eksi 3 bölü 10. Aynı zamanda neye ile ifade edebiliyordum? Neye eşitti? Yani şu eksiği nereye yazabiliyordum? Rasyonel sayılarda da söylemiştim ya. Eksi isterseniz paya yazarsınız. İsterseniz kesir çizgisinin önüne yazarsınız. İsterseniz de paydaya yazarsınız. Eksi 10 dersiniz. Sonuç değişir mi? Değişmez demiştik değil mi? Hatırlıyorsunuz bunu. O yüzden eksinin nerede olduğunun önemi yok. Ama genelde nerede kullanılır onu da söyleyeyim. Genelde şu kesir çizgisi önünde kullanıyoruz. Çünkü işlemler arası biraz sıkıntı olacağı için genelde bunu kullanıyorum. Ama bu da doğrudur. Eksi 3 bölü 10. Bunu önceki şeylerden bahsetmiştik. Buna da dikkat ediyorum. Değişen bir şey yok zaten. Peki çıkarma işleminde nasıl işlem yapacağım? Çıkarma işlemi de bununla aslında değişmiyor. Aynı şeyler. Burada geldim mesela diyor ki eksi 4 bölü 9'dan eksi 1 bölü 3'ü çıkar diyor. Bunu hemen yapalım. Payda eşitlemeniz lazım. Değil mi? Payda eşit değil. Bakıyorum. Neyle çarpacaksınız? 3 ile genişleteceksiniz bunu. Burası değişmeyecek. 4 bölü 9 diyeceksiniz. Eksi diyorum. 3 ile eksi 1'i çarparsanız eksi 3 olacaktır. 3 ile 3'ü çarparsam 9 olacaktır. Paydalar eşit mi? Eşit. Ortak paydayı direkt yazın. Kafanız karışıyorsa. 4 diyorum. Tabii bunu artı 4 kabul ediyordum değil mi? Eksi, artık çıkarma işlemi var. Dikkat edin. Eksi. Eksi 1 diyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar şurası bildiğiniz tam sayıya dönüştü artık. Doğru mudur? Şu bildiğiniz tam sayı işlemlerine döndü. Çünkü paydayı ortak yazdım. İşim bitti. Ne yapacaksınız? Eksi ile eksi ne oluyordu? Gülücük. Yani artı. Artıya dönüşüyordu. Toplama işlemine dönüşüyordu. Doğru mudur? Değil mi? 4 artı 1 oluyordu. 4 artı 1'de ne oluyordu? Yani şu ikisi de artıya dönüşüyordu. Toplama işlemine dönüşüyordu. 4'te de 1'i toplarsanız ne oluyordu? 5.
Yani bu işlemin sonucu da 5 bölü 9 veya artı 5 bölü 9 da diye biliyorum. Bunları artık alışın, tamam mı? Genelde 5 bölü 9 diyorum çünkü artıyı kullanmıyoruz demiştik. Buna dikkat ediyorum. Aslında burada da tam sayılarla çıkarma işlemi yapıyoruz. Siz sadece paydanın eşit olmasına dikkat edin. Payda zaten değişmeyeceği için o şekilde yapabilirim. Bunu aşağıdaki örneğe göre söyleyeceğim. Parantez içinde yazabiliriz. Yani illa böyle gözükmeyebilir. Çünkü bu biraz kafa karıştığı için ilk bunu gösterdim. Değişen bir şey yok. Burada şöyle de sorabilirdi. Yani parantezi alıp kesir çizgisinin önüne de eksi koyabilirdi. Tamam mı? Şunun gibi. Bak artı demiş. Kesir çizgisinin önüne artı demiş. Demesine de gerek yok bu arada. Artı olduğunu anlıyorum zaten. Yazabilir, yazmayabilir. Tamam mı? Burada yazmış ama yazmayabilir. Yazmazsa sen bunun artı olduğunu kabul ediyordun zaten. Burada eksi demiş. Bu sefer parantez kullanmış. Parantez kullanırsa sizin için daha iyi zaten. Değil mi? En azından kafanız karışmaz. Burada ne yapacaksınız? Yine payda eşitleyeceksiniz. Ne yapalım? Birbirine benzetme durumum söz konusu değil. O zaman bunun zıttı olan 7 ile bunun zıttı olan 4 ile çarpmam gerekiyor. 7 ile 11'i çarparsam eksi 77 bölü 28. Parantezi de yazın yine kafanız karışıyorsa. Devam ediyorum. 4 ile 2'yi çarptım 8. Artı bu arada. Yazmasam da olur artıyı. 7 kere 4 28. İşlemimizi devam ettirelim. Geldim ne yapacağım? Hemen bir ortak payda çiziyorum. 28 aşağıda ortak zaten. Eksi 77 bak bildiğiniz tam sayılarla işlemler. Eksi 77. Eksi çıkarma işlemi dikkat. Artı 8. Bak bildiğiniz tam sayılarla işleme dönüştü. Ne yapıyorduk burada? Artı ile eksi yer değişti değil mi? Burası artı oluyordu. Şurası eksi oluyordu. Değil mi? Eksi 8. Yani eksi 77 ile eksi 8'i ne yap diyor aslında sana? Topla diyor. Eksi 77 ile artı 8'i toplarsam ne olur? Kaç oluyor? Eksi 85 olmaz mı? Eksi 85 bölü 28 olarak bunun cevabını söyleyebilirsiniz. Şunların detayına girmiyorum. Tam sayılardan biliyorsunuz. Eğer hatırlamıyorsanız önceki videolardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun cevabını da bu şekilde söylemiş olalım. Aşağıda başka bir örnek var. Hemen onu da bitirelim. Burada da bakıyorum yine paydalar eşit değil. İlk paydaya bakacaksınız. Çünkü kesirlerde amacım ne benim? Zaten kesirlerdeki amaç paydaya bakmak olduğu için ilk paydaya bakacaksınız. Bakıyorum. Bunu 4 ile genişletebilirsiniz. Eksi 3 bölü 16. Ha bu arada şunu hatırlatmayı unuttum. Ha, neyse burada hatırlatalım. Neyse burada hatırlatalım. Değişen bir şey yok. Bu devam ediyor. Eksi diyorum. Eksi 4 ile çarparsanız 4 bölü 16 olur. Değil mi?
Paydalar eşit mi artık? Eşit. Paydayı hemen 16 ortak yazın. Ha, şunu hatırlatacaktım. Şu eksi 3'ü kesir çizgisinde yazdım ya. Buraya tutup da kesir çizgisinde dahil etmeyeceğim. Niye? Çünkü üstte paylarla ilgili bir işlem yapmam lazım ya. Hemen diyorum ki şu eksiği nereye alacağım? Yukarıda da onu yaptım aslında. Şu eksiği şu payın önüne alıyorum gördüğünüz gibi. Her zaman öyle yapıyorum. Bak burada da öyle yaptım. Eksi 77 kesir çizgisinin önündeydi ya. Ne yaptım? Eksi 77'ye dahil ettim. O yüzden diyorum fark etmiyor. Ama onun önüne almak zorundasınız. Çünkü tam sayılarla ilgili işlem yapıyorsunuz. Ona dikkat. Eksi 3 aldım buraya. Eksi çıkarma işlemi. Eksi 4. Bak eksiyi de bunun önüne aldım. Eksi 4. Çünkü paydaya yazmıyorsam, kesir çizgisinin önüne de yazmıyorsam paya yazacağım. Paya yazmamın sebebi de işlem yapmak. Burası ne oluyordu? Artıya dönüşüyordu değil mi? Eksi eksi. Tamam, bu toplama işlemine döndüyse büyük olandan küçük olana çıkar 1. Büyük olan işareti artı olduğu için yazmıyorum. 1 bölü 16 olarak veya artı 1 bölü 16 olarak karşımıza çıkmış oluyor. Gördünüz mü? Aslında hiçbir zorluğu yok. Eğer yapamıyorsanız size tavsiyem ezbere gitmeyin. Önce ortak paydayı yazın. Tamam mı? Eşitleyin, ortak paydayı yazın. Daha sonra gerisi tam sayılarla işlemler. Onu da pay içinde yapın. Daha sonra hızlandıktan sonra zaten şunu da yazmazsınız ileride. Şimdi yazmanız lazım ama çünkü tam sayıları yeni gördünüz. Tam sayılarla ilgili işlemleri yeni gördünüz. O yüzden bunu ayrıntılı bir şekilde pay kısmına yazın. Bak ben nasıl yazıyorum, değil mi? Hata olmaması için. Bu şekilde ne yapacaksınız? Yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Devam edelim örneklerimize. İki tane daha örneğimiz var. Dediğim gibi parantez genelde parantezli soruluyor ama parantezli sorulmazsa da ilk başta gösterdim zaten. Burada da yine toplama işlemi söz konusu. Hemen diyorum payda eşit mi? Yok. Zıt olanla çarp. Burayı 4, burayı 3. Çarpalım, yazalım. Eksi 21 bölü 12 olacaktır. Artı dedim, geldim buraya eksiği yazdım. 4 kere 2 8, 8 bölü 12 olacaktır. Hemen alta geldim. Diyorum ki hemen ortak paydayı yaz. Çizdim. Bu kesin. Ne oluyor? Eksi yaz. Eksi 21. Değil mi? Şu eksiği paya alıyorum artık. Artı toplama işlemi. Eksi 8. Gerisi bildiğiniz tam sayılarla işlemler. Bakıyorum toplama işlemi. İşaretleri aynı. Topla direkt. Eksi 29. Tamam, en son böyle olmaz belki. Tamam mı, şıklarda şu olur. Eksiği geri ne yaparsınız? Kesir çizgisinin önüne atarsınız. Sonuçta değişmiyor demiştik. Dikkat edin. Önüne atarsanız eksi 29 bölü 12 olarak söyleyebilirim. Belki cevapta bu da olmayabilir. Bunu daha nasıl yazabilirsiniz? Sadeleştirme varsa sadeleştirme yapacağım. Burada sadeleştirme yapmanız söz konusu değil zaten. Bakıyorum 29 asal olduğu için. O yüzden burada size belki bunun tam sayılı kesir ifadesini sorabilir. Bunu ne yapacaksınız? Tam sayılı kesire çevireceksiniz. Önüne de negatifi koyacaksınız. Dikkat. Tamam mı? Ona da dikkat ediyorum.
Aşağıdan hemen şunu da yapalım. Bununla ilgili çözmedik. Eğer böyle olursa ne yapacağım? Bakın size tavsiyem. Şu tam sayılarla ilgili işlem yaparken tam kesirle daha doğrusu rasyonel sayı artık bunlar da hani eskilerden kesir olarak söylüyorum. Size tavsiyem şu. Şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirin arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü karışıyor. Karışırsa yani işlem yapamazsın. Sıkıntı çıkıyor. Bunu direkt kolay yoluna çevirin. Hiç uğraşmayın. Bak aşağıda geldim bunu. Hemen bunu bileşik kesre çevirelim. 7 kere 1 7. 3 ile topla 10. Eksi ama değil mi? Eksi 10 bölü 7 midir bu? Geldim buraya. 2 kere 2 4. 4 kere 1 2 kere 2 4. 4 artı 1 5. 5 bölü 2. Değil mi? Bitti. İşim kolaylaştı. Ha, bu arada ne dedik biz? Önüne artı yoksa bunu artı kabul ediyorum. Yazmayabilir demiştim. Dikkat. Bunu 7 ile genişletirsiniz. Bunu 2 ile genişletirsiniz. Eksi dersiniz. 2 kere 10 20 olur. Eksiyi niye buraya yazdıysam? Şöyle yazacağım. Eksi 20. Oraya da yazabilirsiniz. Sıkıntı değil ama yerine yazalım. Artı 7 kere 5 35. 7 kere 2 14. Paydalar eşit mi? Eşit. Yaz ortak paydayı. Ne oluyor? Eksi 20 ile neyi toplamanı istiyor? 35'i artı 35. Tamam. Ya aslında şöyle söyleyeyim. Nasıl hızlandırırsınız bunu? Payda ortak ya. Bu eksi 20, bu da artı 35. Eksi 20 ile artı 35'in toplamını nasıl yapıyordum? Zıt işaretli. Birbirinden çıkarıp büyük olanın işaretini veriyordum. Bak pratik şekilde yazabilirsiniz. 35'ten 20 çıktı 15. Büyük olanın işareti artı olduğu için değil mi? Yazmayabilirsiniz artı 2 zaten yazmazlar. Onu da söyleyeyim testlerde. 15 bölü 14 der bitirirsiniz. Tamam mı? Artı ya da artı 15 bölü 14 fark eden bir şey yok. İkisinde de aynı şekilde yapmış oluyorum. Farkındaysanız hiçbir zorluğu yok. Sadece kesirlerdeki olan bilgimle, ki yani kesirlerde payda eşitleme bilgimle tam sayılar bilgimi birleştirdim burada. Onu fark etmişsinizdir. O yüzden siz önce paydaya bakacaksınız. Paydayı bildiğiniz kesirlerdeki gibi eşitleyeceksiniz. Gerisinde payda tam sayılarla işlemler yaptım. Aslında fark eden bir şey yok. Hepsinde de tam sayılarla ilgili işlemler yaptım. Tam sayılara da hatırlamıyorsanız onlara da göz atmanızı söylüyorum. Çünkü yoksa çözemeyeceğim. Şimdi bu işlemleri bitirdikten sonra yöntemlerini benim her seferinde, yani her sınıfta gösterdiğim bir şey. Yani müfredatta da var zaten. Gösterdiğimiz şey ne?
Toplama işleminin ve çarpma işleminin özellikleri. Bunların çünkü genel hatlarıyla hani önemsiz gibi duruyor ama bunları bilirseniz sizin için faydalı olur. Çünkü bazı sorularda direkt cevap vermeniz için bunlar faydalı. Mesela burada ne demiş? Değişme özelliği bir, toplama işleminin özelliklerinden birisi. Biliyorsunuz zaten önceki yıllardan. Toplanan sayıların yerini değiştirmek sonucu etkilemez. Bunu siz nerede görmüştünüz? Tam sayılarda da gösterildi. Doğal sayılarla ilgili de gösterdi. Yani bu toplama işleminin özellikleri hiçbir kümede değişmiyor. Tamam mı? Onu söyleyelim. Burada da rasyonel sayılar kümesinden bakıyorum. Değişme özelliği sonucu değiştirir mi arkadaşlar? Değiştirmez. Neden? Bunun sonucu ne zaten? 4 ortak payda. Hızlıca yapalım. Bu eksi 1 artı. Şurası da artı 7 midir? Değil mi? Ortak payda da yazacağım ya. Artı 7 ile eksi 1'i toplarsam ne olur? Artı 6 olur. 6 bölü 4. Peki ben bunun yerini değiştirsem de sonuç değişir mi? Yani aslında kolay ama yine de göstermem gerekiyor. 1 bölü 4. Yerine değiştirdim gördünüz. Hemen yine ortak paydayı yazarsınız. Tamam bu artı 7 değil midir? Artı. Bu da eksi 1 değil midir? Eksi yönünü alın. Tamam artı 7 eksi 1. Sadece işlemin yeri değişiyor. Tam sayılarda olduğu gibi. 7'den 1'i çıkarırsınız yine 6 olur. Yani yine 6 bölü 4 olur. İşte biz buna diyoruz ki toplama işleminin değişme özelliği. Hani ezbere yer değiştiriyoruz ya. Onu demeye çalışıyorum. Ezbere yer değiştirmiyorsun orada aslında. Orada ezbere değiştiriyorum. Alıştım ben çünkü. Ezbere yer değiştiriyorum bazı yerlerde ama onu niye değiştirdin diye biri sorarsa ne diyeceksin? Çünkü toplama işleminin değişme özelliği olduğu için ben onu değiştirdim diyeceksin. Yani niye değiştirdiğimizi bilmemiz gerekiyor. Direkt ezbere gidersem o zaman mantıklı olmuyor. Gelelim birleşme özelliğine. Birleşme özelliğinde de yine biliyorsunuz, aşinasınızdır. 3 ya da daha fazla sayıları toplarken istediğimiz yerden işleme başlayabiliyorum. Yani istediğiniz ikisinden başlayabilirsiniz. Önce isterseniz şu ikisinden başlayalım. Daha sonra şu ikisinden başlayalım. Şu ikisinden başlarsam 1 bölü 2 devam ediyor. Paydalar eşit mi? Eşit. Hemen ortak paydayı yaz. Burada ne var? Artı 3 diye yazmıyorum artık. Artı olduğunu biliyorsunuz. Şu da eksi 4 müdür? Tamam ne olur? 1 bölü 2 artı eksi 4 artı 3 zıt işaretle topladım. Ne oldu? Eksi 1 bölü 2 olmaz mı? Değil mi? Tamam devam ediyorum. Şimdi buna geldi sıra. Yine ortak paydayı yazıyorum. Birden bak artı 1 burada ne var? Dikkat edin. Ters eleman yok mu? Ona da geleceğim şimdi. Toplama işleminde. Ne oluyor burası?
Artı 1 artı eksi 1. Tamam. Artı 1 ile eksi 1 çıkarsan ne olur? 0. 0 bölü 2. 0 bölü 2 ne olur? 0. Yani bunu buradan başlarsam böyle. Eğer şuradan başlarsam değişen bir şey oluyor mu? Şu ikisine başlayalım. 1 bölü 2 bunu direkt toplayın. Kesirlerde toplama değil mi bu? İkisi de pozitif ya. Direkt toplayabilirsiniz. 2 bölü 2. 3 ile 1'i topladım 4. Artı eksi 4 bölü 2. Geldim buraya hemen payda ortak yazdım. Yazamadım. Yazdım. Şimdi diyorum ki bunun artı olduğunu artık yazmıyorum biliyorsunuz. Artı burası eksi 4 olacak değil mi? 4 zıt işaretli yine. 4'ten 4 çıkar 0. 0 bölü 2'de ne olacak? Yine 0. Yani sonuç değişti mi? Hayır. Sonuç değişmediği için demek ki neymiş? İstediğim yerden işleme başlayabilirmişim. Bu da ne anlama geliyormuş? Toplama işleminin birleşme özelliği anlamına geliyor diyoruz. Gelelim diğer özelliğine, etkisiz eleman özelliği. Etkisiz elemanda biliyorsunuz ne olduğunu. Toplama işleminin etkisiz elemanı nedir? Sıfırdır. Çünkü yani hiçbir sayı yani sıfırla toplanıldığında değişmiyordu. Bu doğal sayılar için de geçerli. Bak bütün sayı kümelerini gördük neredeyse. Doğal sayılarda gördük mü biz bunu? Gördük. Etkisiz. Tam sayılar kümesinde gördük mü? Gördük. Etkisiz. En son bir de rasyonel sayılarda görüyoruz. Yine etkisiz. Yani eksi 12 bölü 13'ü yine sıfırla toplarsam yine 12 bölü 13 çıkacaktır. Değişen bir şey yoktur. Buna biz toplama işleminin etkisiz elemanı diyoruz. Ters eleman özelliği de bir önceki birleşme özelliğinde denk gelen bir şeydi aslında. O da güzel oldu. Örnek oldu size. Toplamları sıfır olan iki sayıyı birbirinin tersiydi toplama işlemine göre. Değil mi? Bakıyorum. Bunlar birbirinin ters elemanı. Toplama işlemi. Toplama işleminin ters elemanı ne? Birbirinin hani sıfır, yani toplamları sıfır olan iki sayı birbirinin tersidir. Dikkat bak, bu önemli. Tamam mı? Çünkü bazı yerlerde kullanacağım. Bakıyorum bunların işaretleri zıt değil mi? Görüyorum 1 artı 1 eksi aynı sayı. Bunu ben bildiğim kurallardan bir yapayım. Pay eşit, paydalar eşit. Güzel, 33. Eksi 20. Eksiyi buraya aldım. Artı 20. Tamam. Bildiğin tam sayılar kurallarını uygula. Ne diyordu tam sayılarda? Toplama işleminde işaretler zıt mı? Zıt. Büyük olandan küçük olanı çıkaracağım. İkisi de bir eşit olabilir. Büyük olandan küçük olan dedim. Birbirinden çıkaracaksın o zaman. 20'den 20 çıktı 0. İşaret de veremeyeceğime göre 0 nötr çünkü. 0 bölü 33'te ne olacak? 0. Yani toplamları 0 oldu. Yani biz bunlar birbirine nedir? Birbirinin tersidir diyoruz.
Yani şöyle söyleyeceğim. Eksi 20 bölü 3'ün tersi nedir dersem hemen işaret değiştirip artı 20 bölü 33 demeniz lazım. Bunu tam sayılarda da söylemiştik. İşte eksi 4'ün ters elemanı nedir? Artı 4'tür. Niye toplamları sıfırdır? Sadece işaret değişiyor. Bunlar birbirinin tersidir demiştik arkadaşlar. Bunlara da dikkat ediyoruz. Evet, toplama ve çıkarma işlemi genel hatlarıyla bu şekilde anlattık. Özelliklerinden bahsettik. Bunlarla ilgili bol bol alıştırma yapmanız gerekiyor, elinizin alışması için. Sonraki derste çarpma ve bölmeye geçeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.